Bayakını söyleyeceğim.
He, söyle.
Tamam mı? Kaşların karası yaktı beni geriden. Kurbanlık koyun gibi seçtin beni sürüden. Gerdan kanları yeşil yanar mumları. İlahi sokak atsın gualik donları. Gerdan kara var, hep ellerin yeri var. Sen ağlama sevdiğim, ben ağlasam yeri var.
Samba.
Tam üstünde çul serer, bilmem bu kimi sever. Bunun bir sevdiği var, bundan on çeşit giyer.
Bitti mi?
Dama çattım çatmayı, çağırın geçsin Fatma'yı. Fatma nereden öğrenmiş böyle göbek atmayı?
Bak, indim havuz başına.
İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, bu da geldi başıma.
Merdivenim kırk ayak.
Merdivenim kırk ayak, kırkına vurdum dayak. Yar kapıdan geçerken ne el tutar ne ayak.
Dam başı, dam başı, soku başı.
Dam başı soku başı, pişirirler un aşı. Teneşirde yunu yok, kaynanamın kırbaşı.
Vay anam vay. Tamam.